Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Artık ikimizin kanalı oldu. Hatta ikimizin üçümüzün kanalı oldu.
Boyum yetmiyor. Hı.
Şimdi Ecim de şarkı açacak. Duyamayabilirsiniz. Bazen sizle konuşacağız. İnşallah unutmayız.
İnşallah.
İnşallah.
Hani emin değiliz çünkü.
Bizi görüyor musunuz?
Görüyorlar bence.
Arkadaşlar paşayı ben sizin yanınıza koyayım.
Şarkı saçma olacak.
Tamam.
Şimdiden affola.
İnşallah kamera düşmez paşa.
Bilmem.
Arkadaşlar görmüyorsunuz bizi, kusura bakmayın paşa yüzünden.
Aynen.
Evet, yanına kapatayım üstü açalım.
Ne yapıyor şimdi?
Böyle yapalım.
Selinay Paşa kamerayı kapat.
Aşkım yapma.
Ne yapacağız şimdi?
Yıkayıp ben vereceğim sana. Tamam sen de.
Ha tamam. Selena abla temiz.
Oğlum verdim. Ha? Temizliği geldi kirli.
Ha tamam kirliymiş.
Ya herkes sıkıştır tamam mı?
Sıkıştıracağım.
Evet. Tuvaletim geldi altına attım.
Sıkıştırmak en sevdiğim şeydir.
Al.
Fazla fazla
Neyse arkadaşlar. Karşıya bakarak ol.
Tamam.
Paşa'ya bakarak ol vermiş.
Tamam.
Geldim. Videoyu durdurdu sandım paşa.
Allah aşkına ben...
Ben yapayım sana vereyim de. Çok midem bulanacak galiba.
Yo, evde de yapıyorum.
Ben ona dokunamam, ben buna dokunamam diyor.
Ya ben bunu sıkıştıramıyorum.
Üst üste koy ya. Bunları yıkadım.
Ay.
Yıkamışım. Arkadaşlar gideceğiz biz. O da videoyu maalesef kapatmamız lazım.
Makineye koyacağız mı? Şu bıçağı.
Onu da koyacağız, bunu koymayacağız.
Nasıl yani?
Onu da koy. Evet. Bunu koymayacağız. Bu burada kalacak. Al hadi. Arkadaşlara bir şey de söyle. Videoyu takip etsin. Bir şey de abone olsun.
Kırıyordum.
Abone olsun. Bir şey de.
Abone olun.
Iıı.
Ay.
Bunu koymayacağız. Unutturma bana.
Tamam, hangisine?
Bu bıçağı şuraya koyacaksın.
Tamam. Şunları.
Onları koy. Buraya üç kere yıkamam lazım. Ecrin yavaşça çöz. Şuraya koy. Başka birisi kaldı. Şunu da koy.
Şöyle onu sen koy, ben ona dokunamam. Arkadaşlar bu arada hani ee, merak edenler için kuzeniz. Kankası falan değilim.
Çok özlemişler seni.
Kuzeniyim. Nereden biliyorlardı? Ha, bizim bir tane daha videomuz var. <laughs> Makyaj yaptım sana değil mi?
Oda devam etmiyor. Bir de odayı da toplayalım gidelim. Aa, bu niye kapanmıyor?
Tamam.
Abi. Abi.
Abi, abin kırdı karşı.
Ecrin gel şurayı temizleyeyim ben. Sen çöpü aç.
Açıyorum. Açamıyorum. Açtım.
<laughs>
<laughs> Midem kalktı.
Bakma. Sen arkadaşlarla konuş. Biz seviyoruz da bir şeyler de.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Havalar nasıl? Güzeldir bence.
Bunu nasıl yollayacağız biz bakalım. Kaç tane video olmuş? He?
dört dakika.
Ne yapacağız? Görüşürüz diyelim mi?
Hmm.
Arkadaşlar bu kadar ilk daha kısa bir video çekiyoruz. Ecrin gülümse. İlk daha bu kadar kısa bir video çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Yani kusurunuza bakmayın. Pasta masta börek mörek yapardık aslında normalde.
Evet, yapardık aslında ama evde yeterli malzeme yok.
Yok. Yani ne diyelim.
Hem zaten ben yarın tekrar e, döneceğim için biz ikimiz böyle vakit geçirmeyi seviyoruz. Hatta belki birazdan parka falan çıkarız.
Yani öyle arkadaşlar. Parti çıkarsak video çeker miyiz?
Çekeriz belki ya. Bence çekeriz.
Evet, çekeriz belki.
Güzel olabilir akşam gezmesi.
Evet arkadaşlar son kez paşayı da gösterelim.
Son kez Paşa'yı da gösterelim.
Şöyle yaramaz oğlum.
Ee, arkadaşlar videoyu beğenin, e, yorum atın, kanala abone olun. Tabii bu yorumlar Selina'yı kıracak ya da işte böyle üzecek tarzda olmasın. Çünkü yorum silmeyi çok iyi bir şekilde biliyorum. Bir bakarsınız böyle yorumunuz böyle tık yok olmuş. Zaten Selina'yı üzerine de kale almıyoruz.
Arkadaşlar bir de şey, Allah korusun size şimdi demek istiyorum.
Dipnot.
Bana bir şey olsa kuzenim bakacak. Kaç kuzen bakacak derse üç kuzen bakacak.
Üç kuzen bakacak. <laughs> Üç tane kuzen.
Ezen, e, Ecrin, Şimal,
Hı. Çağla ne oldu?
Çağla <laughs> ve Ezel, Ezel.
<laughs> Güzel. Dört.
Dört kişi arkadaşlar.
Merve de belki yardımcı olur.
Merve de bakabilir arkadaşlar.
Merve de tamam. Beş. Hadi beş diyelim biz ona.
Yani TikTok'u da arkadaşlar aynı.
Evet. TikTok ama çoğunlukla herhalde hani ee, kimin ailesi izin verirse o bakar ama çoğunlukla ben bakacağımı düşünüyorum hani. Çünkü hiçbirinin o kadar TikTok'la ilgisi yok.
Evet arkadaşlar. Bana bir şeymiş olsa işte bunlar bakacaklar artık.
Evet.
Allah göstermesin. E bu kadardı.
E, sen kaç yaşındasın?
Hı?
Sen kaç yaşındasın?
<laughs> on beş.
<laughs> on beş mi? Ha evet doğru mantıklı, ben on dört.
on beş yaşıma girdim arkadaşlar. Doğum gelmiştim.
Ben on dört.
Evet arkadaşlar kapatıyoruz.
Ben on dört. Kapatıyoruz.
Bol bol öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah erkekler varsa kusurumuza bakmayın.
Aynen.
<laughs> Yani.
Bunu yapmayacaktık. Neyse, kanala abone olun, videoyu beğenin, like atın.
Evet arkadaşlar.
Diğer videoları da beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz ve bye.